Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 6. sınıf Arapça dersine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde 5. ünite 3. ders Kudüs Şerif'te konumuz. Evet, kutsal mekanlardan Kudüs Şerif dersini işleyeceğiz arkadaşlar bugün. Es-Saf Sadis El-Lugatul Arabiyye 6. sınıf Arapça. Vahdetuna el-Emakinül Mukaddese ünitemiz kutsal mekanlar. Mevdu'una fil Kudüs Şerif. Konumuz Kudüs Şerif'te. Bu derste neler öğreneceğiz? Mâzâ seneteallemu fî hâzet ders. Kudüs Şerif ile ilgili kelimeleri öğreneceğiz. Kudüs Şerif adlı metnin çevirisini yapıp sorularını cevaplayacağız. Konu ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Hazır mıyız? O zaman ve hel entum hazirun izen heyya nebde. Vahid, isnan, selase, erba, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a, aşra. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim deyip dersimize başlıyoruz. Fil Kudüs Şerif. Kudüs Şerif'te. İstemi' ilel ibarat ve a'idha sümme teemmel ma'niyaha müsta'inen bis-suver. İstemi' ilel ibarat, ibareleri dinle ve a'idha, onları tekrar et, sümme sonra teemmel düşün, ma'aniyaha manalarını müsta'inen yardım alarak bis-suver resimlerden. İbareleri dinle, onları tekrar et, sonra resimlerden yardım alarak manalarını düşün. El Mescidül Aksa. Mescidi Aksa. Mescidi Aksa arkadaşlar, Aksa kelimesi uzak anlamına geliyor. Bu arada bunu hatırlatalım. Çünkü o dönemde Suudi Arabistan'ı düşündüğümüzde, Mekke'yi düşündüğümüzde arkadaşlar, yani Mescidi Aksa Kudüs'te uzak bir yer. Yani yürüyerek gidilecek bir yer değil yani hani ondan dolayı Mescidi Aksa. Kitabımızın sayfa 149. sayfasındayız arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olalım ve diğerine gelelim. Kubbetüs Sahra. Kubbetüs Sahra. Arkadaşlar bu şu sarı kubbeli olan. Genelde arkadaşlar Türkiye'de buna benzer camiler yapılıp üstü de böyle sarı kubbe yapılıyor. Mescid-i Aksa Camii ismi veriliyor. Aslında Mescid-i Aksa dediğimiz arkadaşlar şöyle bu Mescid-i Aksa bu arkadaşlar. Aksa Mescidi. Bu da Kubbetüs Sahra. Mescidi Kudüs Şerif'in içinde arkadaşlar birçok kutsal alan bulunuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca yükseldiği, ondan sonra devesini bağladığı Burak. Bunları bu dersimizde öğreneceğiz. Mescid-i Aksa, Kubbetüs Sahra ve geldik. El Haramül Kudsi. Yani Haramül Kudsi. Mescid-i Haram gibi düşünürseniz arkadaşlar bu da Haramül Kudsi. Yani Kubbetüs Sahra'yı, Mescid-i Aksa'yı ve içerisinde bulunan kutsal mekanları içerisine alan şu alana El Haramül Kudsi. Yani şu alana El Haramül Kudsi diyoruz arkadaşlar. Kampüs şeklinde düşünebilirsiniz. Alan diyebilirsiniz. Şu alan. İçerisinde Mescid-i Aksa, Hazreti Ömer Camii'ni, Kubbetüs Sahra'yı birçok kutsal mekanı alıyor.
Evet. El hacerul muallak. Asılı taş anlamına geliyor arkadaşlar. Asılı taş demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu taşın üzerine basarak miraca çıktığı söyleniyor. Askıda olan taş asılı taş. El hacerul muallak. Muallak taş yani asılı olan taş. İstemi' ilel cümelil atiye, istemi' ilel cümelil atiye ve teemmel ma'aniyaha musta'ine ma'niyaha sümme ikra'ha. İstemi' ilel cümelil atiye ve teemmel ma'niyaha sümme ikra'ha. Aşağıdaki cümleleri dinle ve onları evet ve manalarını düşün. Sonra onları oku. Linete'arraf ala medinetil Kudüs'il mübarek. Linete'arraf tanıyalım. Ala medinetil Kuds. Kudüs şehrini el mübarek. Mübarek Kudüs şehrini tanıyalım. Li arkadaşlar böyle başa geldiği zaman fiillerde başa geldiğinde heyya linezheb diyoruz mesela, haydi gidelim. Heyya nezheb. Arkadaşlar bu tanıyalım anlamında. Linete'arraf tanıyalım. Ala medinetil Kudüs'ül mübarek. Mübarek Kudüs şehrini tanıyalım. Evet. El Kudsü tegavu fi Filistin. El Kudsü Kudüs tegavu bulunur. Fi Filistin. Kudüs Filistin'de bulunur. El Mescidül Aksa fil Kuds. Mescidi Aksa Kudüs'tedir. El Mescidül Aksa fil Kuds. Mescidi Aksa Kudüs'tedir. Evvelu kıbletun fil İslam huvel Mescidül Aksa. İlk kıble fil İslam, İslam'daki ilk kıble huvel Mescidül Aksa. Mescid-i Aksa'dır. İslam'daki ilk kıble Mescid-i Aksa'dır. El emakin fil haramil kudsi hiye el Mescidül Aksa vel cami'ul kıbli ve kubbetü sahra vel hacerul muallak. El emakin fil haramil kudsi, yani Haramül Kuds'teki mekanlar Mescid-i Aksa, Kıble Camii ve Kubbetü Sahra vel Hacerul Muallak ve Hacer-i Muallak'tır. Yani Haramül Kudüs'teki mekanlar arkadaşlar, Haram-ı Kudüs'teki mekanlar Mescid-i Aksa, Kıble Camii, Kubbetü Sahra ve Hacerul Muallak'tır. Yani muallak taş. Evet. 15. cüzün 1. sayfası arkadaşlar. İsra suresi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlar İsra olayını anlatan ayeti kerime İsra suresi 1. ayet. Suretül İsra Vahid. Evet. İstemi' ilel ayatil kerime el atiye ve temmel ma'naha sümme ikraha. Aşağıdaki ayet-i kerimeyi dinle ve temmel düşün ma'naha manasını sümme ikraha sonra onu oku. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ İnnehu huves-semî'ul basîr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ. İnnehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azim. Bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan alıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yani ayetlerimizi gösterelim de min ayatina bak. Ellezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina. Ayetlerimizi bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan alıp ayetlerimizi gösterelim diye çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbin her türlü eksikliklerden münezzehtir. Subhanellezi münezzehtir arkadaşlar eksikliklerden. Esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezi barekna havlehu linuriyehu min ayatina. Bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan alıp ayetlerimizi gösterelim diye Mescid-i Haram'dan alıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yani çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbin her türlü eksikliklerden münezzehtir. İnnehu muhakkak ki o huves semiyul işiten, el basir işiten ve görendir. Yani Allahü Teala işiten ve gören. Bir gece kulunu, bir daha söylüyorum anlamını, Mescid-i Haram'dan alıp çevresini mübarek kıldığımız ayetlerimizi gösterelim diye çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbin her türlü eksikliklerden münezzehtir. O işiten ve görendir. Evet. Sil beynel ibarat litekune cümelen müfide sümme ikrahe. Sil eşleştir beynel ibarat ibareler arasında. Litekune olması için cümelen cümle müfide faydalı cümle olması için sümme ikrahe sonra onları oku. Aşağıdaki yani aşağıdaki diyorum ibareleri arasında faydalı bir cümle olması için eşleştir sonra onları oku. Evet. El Kudüs'ü tega'u fi. Kudüs nokta nokta bulunur. Kudüs nerede bulunuyordu arkadaşlar? Fi Filistin. Kudüs, El Kudüs'ü tega'u fi Filistin. Kudüs Filistin'de bulunur. El Mescidül Aksa, Mescid-i Aksa fil Kudüs'ü. Mescid-i Aksa Kudüs'tedir.
Evet. Evvel kıble fil İslam. İslam'daki ilk kıble huvel mescidül aksa. İslam'daki ilk kıble Mescid-i Aksa'dır. El emakin fil haramil Kuds. Mescidi yani Haramül Kudüs'teki mekanlar hiye el camiul kıbli ve kubbetü sahra vel hacerul muallak. Yani kıble camii, kubbetü sahra ve hacerul muallaktır. Kudüs-ü Haram'daki mekanlar kıble camii, kubbetü sahra ve hacerul muallaktır. İstemi'a ilel hivar ve ikra'uhu el Kudsü Şerif. İstemi'a ilel hivar, diyaloğu dinle ve ikra'uhu, onu oku. El Kudsü Şerif, Kudüs Şerif'te. Eyne tegavu Medinetül Kuds ya Aziz? Eyne tegavu, nerede bulunur? Medinetül Kuds. Kudüs şehri ya Aziz. Aziz, Kudüs şehri nerede bulunur? Yasir soruyor. Hiye tegavu fi Filistinil muhtelle. O işgal altındaki Filistin'de bulunur. El muhtelle arkadaşlar işgal altında demek. Hiye tegavu bulunur fi Filistin. Filistin bulunur. Filistin'de bulunur. El muhtelle. İşgal altındaki Filistin'de bulunur. Yani Kudüs şehri işgal altındaki Filistin'de bulunur arkadaşlar. Bize Kudüs şehrinin nerede bulunduğunu sormuştu. İşgal altındaki Filistin'de bulunur. Evet. Ve mâzâ ta'rifu anil Kudüs şerif. Ve mâzâ ta'rifu. Ne? Ta'rifu biliyorsun. Anil Kudüs şerif. Kudüs Şerif hakkında ne biliyorsun? Yasir sormuş. Aziz cevap veriyor. Hiye medinetun mukaddesetun ve kâle anhen nebi sallallahu aleyhi ve sellem la tuşeddu rihalu illa ila selaseti mesacid el mescidil haram vel mescidil rasul sallallahu aleyhi ve sellem ve mescidil aksa el Buhari fadlu salah fi mescidi Mekke vel Medine. Arkadaşlar ve 20. de geçiyormuş. Hiye medinetun mukaddesetun. O kutsal bir şehirdir. Ve kâle dedi. Anhen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi. O kutsal bir şehirdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi. La tuşeddu rihalu illa ila selaseti mesacid. Üç mescit dışında yolculuğa çıkılmaz. Yani ibadet amaçlı üç mescit dışında yolculuğa çıkılmaz. Bunlar ne? El Mescidül Haram, bu mescitler, ve Mescidül Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ve Mescidül Aksa. Yani Mescidül Haram, Kabe arkadaşlar. Peygamber Mescidi ve Mescid-i Resul ve Mescid-i Aksa ve Mescid-i Aksa dışında ibadet amaçlı yolculuğa çıkılmaz. Nerede geçiyor bu? El Buhari, Buhari hadis kitabı. Fadlü Salah, namazın fazileti. Fi Mescidi Mekke vel Medine. Mekke ve Medine'de namazın fazileti adlı hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlar. Ahsente, aferin ya sadiki. Ve maza ta'rifu anil emakinil mühimme fil Kuds-ü Şerif. Aferin arkadaşım. Ve maza ta'rifu, ne biliyorsun? Anil emakinil mühimme.
Mühim mekanlar hakkında, önemli mekanlar hakkında ne biliyorsun? Fil Kudüs-ü Şerif, Kudüs-ü Şerif'te. Kudüs-ü Şerif'te önemli mekanlar hakkında ne biliyorsun? Aferin arkadaşım. Kudüs-ü Şerif'te önemli mekanlar hakkında ne biliyorsun dedi arkadaşlar. Evet. Fiha el haramül kudsi. Fiha orada bulunur. Ne bulunur? El haramül kudsi. Haramül kudsi bulunur. Ve dahilun el haramül kudsi. Ve dahilun el haramül kudsi. Ve haramül kutsiye dahildir. Ne dahildir arkadaşlar? El Mescidül Aksa. Mescid-i Aksa Haramül Kutsi'ye dahildir. Haramül Kudsi dediğimiz arkadaşlar kampüs şeklindeki alandı. İçerisinde kutsal mekanlar alan. El Camiül Kıbli. Kıble Camii. Yani Mescid-i Aksa'nın diğer ismi El Camiül Kıbli arkadaşlar. Kıble Camii. Ve Kubbetü Sahra. Kubbetü Sahra bulunur. Ve Mescid-i Ömer. Ömer Camii bulunur. Ömer Mescidi. Ve Haitul Burak. Ve Burak duvarı bulunur. Ve Kubbetün Nebiyyi. Peygamber kubbesi bulunur. Ve Kubbetül Mizan. Mizan kubbesi bulunur. Ve Kubbetü Uşşak. Uşak kubbesi, Uşak peygamber kubbesi bulunur. Ennebi. Ve kesirun minel mealimil muhtelife. Ve kesirun çoğu minel mealimil muhtelife. Yani bu çeşitli bilinen çeşitli mekanlardan çoğu. Evet, toparlarsak arkadaşlar hızlı bir şekilde bir de şunu hatırlatayım şurada. Hait arkadaşlar duvar. El Burak, Haitul Burak, Burak duvarı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İsra'dan sonra miraca yükselirken devesini işte bağladığı yere arkadaşlar Haitul Burak, Burak duvarı. Yahudilerin bu duvarı ağlama duvarı olarak adlandırıyor. Bizim inancımızda ise arkadaşlar İslam inancında Burak duvarı. Evet. Fihel Haramül Kudsi, orada Haramül Kudsi bulunur ve dahil Haramül Kudsi, Haramül Kutsi'ye dahildir. Neler dahil? Mescid-i Aksa, Kıble Camii, Kubbetü Sahra, Ömer Mescidi, Burak Duvarı, Peygamber Kubbesi, Mizan Kubbesi, Uşak Peygamber Kubbesi ve çeşitli bilinen mekanlardan çoğu. Arkadaşlar bilinen çeşitli mekanlardan çoğu. Meşhur mekanlardan çoğu diyebiliriz. Kulli eyne tegavul Mescidül Aksa bittapti. Kul söyle, li bana, eyne tegavul Mescidül Aksa. Eyne tegav nerede bulunur? Eyne yagav nerede bulunur? El Mescidül Aksa, Mescid-i Aksa bittapti. Tam olarak Mescide bana Mescid-i Aksa tam olarak nerede bulunur? Söyle. Yani bana söyle. Mescid-i Aksa tam olarak nerede bulunur?
Yagaul Mescidül Aksa emame kubbeti sahra ve kubbeti sahra tegav ve kubbeti sahra tegav fi vasatil haramil kudsi. Yagaul Mescidül Aksa. Mescid-i Aksa bulunur. Emame kubbeti sahra. Kubbeti sahra'nın önünde. Ve kubbeti sahra tegav bulunur. Fi vasatil haramil kudsi. Haramül Kutsi'nin ortasında bulunur. Yani arkadaşlar Mescid-i Aksa Kubbetü Sahra'nın önünde bulunur. Kubbetü Sahra da Haramül Kutsi'nin ortasında bulunur diyor bu cümle tam olarak arkadaşlar. Bu tarz cümlelerde neler yapacağız arkadaşlar? Cümleyi böleceğiz. Parçalayacağız. Sonra o parçaları birleştireceğiz çeviri yaparken. Yani fotoğrafa bütün olarak bakmayacağız. Yagav bulunur. El Mescidül Aksa. Mescid-i Aksa emame önünde. Kubbetü Sahra. Kubbetü Sahra'nın önünde. Ve Kubbetü Sahra. Kubbetü Sahra tegav bulunur. Fi deda vasatil haram. Vasat ortasında. El Haramül Kudsi. Haramül Kutsi'nin ortasında. Toparlarsak biraz önce de söyledik. Mescid-i Aksa Kubbetü Sahra'nın önünde bulunur. Kubbetü Sahra da Haramül Kutsi'nin ortasında bulunur dedik. Arkadaşlar ma'lumatuk sahiha ya sadiki. Hel ta'rifu fatih hazihil medine. Ma'lumatuk senin bilgilerin sahiha doğru ya sadiki arkadaşım. Hel ta'rifu biliyor musun? Fatih hazil medine. Bu şehrin fatihini yani fethedeni biliyor musun? Senin bilgilerin doğru arkadaşım. Arkadaşım senin bilgilerin doğru. Bu şehrin fatihini yani fethedenini biliyor musun? Neam a'rifu. Evet onu biliyorum. Huvel fatih. Fethedeni Selahuddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi. Yani onun evet onu biliyorum. El Fatih. Onun fethedenin Selahaddin Eyyubi olduğunu biliyorum diye arkadaşlar toparlayabiliriz. Evet onu biliyorum. O yani Fatih yani fetheden Selahaddin Eyyubi'dir. Yani bunu arkadaşlar toparladığımızda onun Fatih'inin Selahaddin Eyyubi olduğunu biliyorum. Naam de evet de. Ecib anil esile hasebel hivari sabik. Ecib cevapla anil esile soruları hasebel hivari sabik. Geçen diyaloğa göre soruları cevapla. Eyne tegavu Medinetül Kuds. Eyne nerede tegavu bulunur Medinetül Kuds. Kudüs şehri nerede bulunur? Arkadaşlar soruya soruyla cevap vermiyoruz. Eyne'yi attık. Hiye tegavu fi Filistinil muhtelle. O arkadaşlar buradaki Medinetül Kuds yerine de hiye zamirimizi kullandık. O anlamında ama bunu da kullanabilirsiniz. O bulunur tegavu fi Filistin, Filistin'de el muhtelle işgal altındaki Filistin'de bulunur. O hiye tegavu fi Filistinil muhtelle. O işgal altındaki Filistin'de bulunur. El muhtelle işgal altında demek arkadaşlar. Maza ta'rifu anil emakinil mühimme fil Kuds şerif.
Kudüs Şerif'te önemli mekanlar hakkında ne biliyorsun? Maza ta'rifu, ne biliyorsun? Anil emakin, mekanlar hakkında. El mühimme, önemli. Fil Kudüs Şerif, Kudüs Şerif'te. Kudüs Şerif'te önemli mekanlar hakkında ne biliyorsun? Maza'yı attık arkadaşlar. El emakin fil haramil kudsi hiye el mescidül aksa vel cami'ul kıbli ve kubbetü sahra vel hacerul muallak. Mekanlar fil haramil kudsi, Kudüs Haramil Kutsi'deki mekanlar hiye el mescidül aksa, Mescid-i Aksa vel cami'ul kıbli, Kıble Camii ve kubbetü sahra vel hacerul muallak ve hacerul muallaktır. Evet, Kudüs'ül Haram'daki mekanlar Mescid-i Aksa, Kıble Mescidi, Kubbetü Sahra ve Hacerul Muallaktır. Yani asılı taş. Eyne tagav Kubbetü Sahra bittabdi. Kubbetü Sahra tam olarak nerede bulunur? Tagav, eyne tagav nerede bulunur? Kubbetü Sahra bittabdi. Kubbetü Sahra tam olarak nerede bulunur? Eyne yine attık arkadaşlar. Yagaul Mescidül Aksa. Yagaul Mescidül Aksa. Mescid-i Aksa bulunur. Emame Kubbetü Sahra. Kubbetü Sahra'nın önünde. Ve Kubbetü Sahra bulunur. Tagav ve Kubbetü Sahra tagav bulunur. Fi vasatil haramil kutsi. Haramil Kutsi'nin ortasında bulunur. Arkadaşlar cümlemizi toparlarsak bir daha. Yagaul Mescidül Aksa, Mescid-i Aksa bulunur. Emame Kubbetü Sahra, Kubbetü Sahra'nın önünde. Ve Kubbetü Sahra'da tagav bulunur. Fi vasatil haramil kutsi. Haramül Kutsi'nin ortasında bulunur. Tam olarak nerede bulunur demişti. Bundan dolayı detaylı bir cümle yazmış olduk. Toparlarsak cümlemizi arkadaşlar, altını çizerek bakın söylüyorum. Mescid-i Aksa Kubbetü Sahra'nın önünde bulunur. Kubbetü Sahra Haramül Kutsi'nin ortasında bulunur. Bu şekilde arkadaşlar cümlemiz. Evet. Men fetaha Kuds-ü Şerif. Kuds-ü Şerif'i kim fethetti? Arkadaşlar Selahuddin Eyyubi fetahal Kuds-ü Şerif. Selahuddin Eyyubi fetaha fethetti. El Kuds-ü Şerif, Kudüs Şerif'i fethetti. Selahuddin Eyyubi Kuds-ü Şerif'i fethetti. Evet, sorularımıza geldik arkadaşlar. Aşağıdaki mekan isimlerinden hangisi Kudüs Şerif'te bulunmamaktadır? Kudüs Şerif'te bulunmayan arkadaşlar. El Hacerul Muallak, Kubbetü Sahra, Cebelün Nur, El Mescidül Aksa. Evet, bunlardan birisi arkadaşlar Kudüs Şerif'te bulunmuyor. Diğer 3 tanesi bulunuyor. El Hacerul Muallak asılı taştı. Kubbetü Sahra o sarı kubbesi olan. Cebelün Nur, Nur Dağı arkadaşlar nerede bulunuyordu Nur Dağı?
Mekke'de bulunuyor. Cevabımız burada. El Mescidül Aksa, Mescidi Aksa. Cevabımız C dedik zaten. Eyne tegau Medinetül Kuds cümlesinin anlamı hangi şıkta doğru verilmiştir? Kudüs şehri nerede bulunur? Bugün İzmir'de hava nasıl? Ankara Türkiye'nin başkenti midir? Mescid-i Aksa nerede bulunur? Arkadaşlar tegau ibaresi var. Bulunur. Bakın iki şıkta bulunur var. Burada da Medinetül Kuds var arkadaşlar. Medinetül Kuds, Kudüs şehri. Evet arkadaşlar cevabımız Adana. Evet, ahsente kelimesinin anlamı hangi şıkta doğru verilmiştir? Kesinlikle, orta, önünde, aferin. Evet zaten görür görmez eminim cevabı verdiniz. Ahsente, ahsentüm, ahsenti. Evet arkadaşlar aferin demek, cevabımız D şıkkı. Kesinlikle bittabti, orta, beyne, önünde de emame arkadaşlar. Bunları da hatırlatmış olalım. Hane vaktul lu'be, oyun zamanı arkadaşlar, her zaman olduğu gibi bir oyunumuz var. Şekli tamamla. Evet arkadaşlar bu oyunu genel olarak adam asmaca tarzında da oynanabiliyor. Biz kimseyi asmayalım diye böyle bir şey uyarladım. Şekli tamamla diye. Yani bir şekli tamamlama üzerine de yapabilirsiniz. İlla birini asmanıza gerek yok. Olmayan bir şekli tamamlarsınız. Mesela dersiniz ki bir şekil bir hayvan şekli olabilir ya da bir insan şekli diyelim. O şekli tamamlama üzerine gidersiniz. Tamamlandığında evet kişi tamamlanana kadar bilmeye çalışacak. Burada da şekli tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar bakın gaf dedik, bildik diyelim. Gaf şeklinden bir tane çıktı. Bilemedik. Yana bilemediğimiz harfi yazıyoruz. Mesela ne diyelim, işte şın dedik. Yok. Yana hemen şını yazıyoruz. Burada da şekil çıkmıyor. Bir an önce tamamlamaya çalışacağız. Evet. Mim. Evet. Elif. Dal. Evet, şekil yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Cim. Kubbesi de belirmeye başladı. Evet. Y. Lam. T dediniz mesela yok. Hemen buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. T. Bakalım yani hani kaç harfte bileceksiniz, şekli tamamlayacaksınız. Evet. Sin. Evet, şekil zaten artık ortaya çıktı. Elif diyelim ya da sat. Evet. El Mescidül Aksa. Bu şekilde arkadaşlar şekli tamamlama oyunu oynayabilirsiniz. Adam asmaca oyununa benzer bir oyun uyarlayabilirsiniz. Yani şekil tamamlama üzerine adam asmaca da olabilir ama kimseyi asmayalım dedik. Evet arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın.
Ne yapıyorduk arkadaşlar? Her zaman olduğu gibi dersimizi bitirirken 10'a kadar sayıyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Vahid, isnan, selase, erba, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a, aşra. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlellika. Ma'asselame. Fi emanillah.